Bir şey bulamadım.
Defineciyle.
Abi şöyle. Aha bu neydi?
Kuş, kuş der. Yok kuş.
Selamünaleyküm. Abim yüzünü göstermeme gerek var mı? Göstereyim mi?
Yok fark etmez abi.
He, Adıyaman'dan geldi. Çantamızı attı yere.
Ahmet abi onu tutar mısın?
Heh. <clears throat> Gel abi şuralara bakma. Buralar hep çalışma yapmışlar. Kim yapıksa. Alt taraf jandarma. Bak taşlar görüyor ama bak.
Aynen. Belli zaten.
Sıradan var burada. Ama şuraya çalışmışlar mı? Açamazlar.
Evet çalışmışlar abi. Bayağı da büyük. Oo, bu ne abi? Sonu yok.
Abo, hava, bura, oraya gidelim, evet.
Karşıya geç abi gel. Gel gel Erhan abi. Abi şuraya baksana ya.
Oo.
İçi gözükmüyor.
Ne etmişler buraya ya? Abi şuraya yaklaşma.
Şurası sıkıntılı. Şunu açalım abi.
Aç abi. Kırmızıyı sol eline al. Geç şuraya gidelim abi, tehlike. Buraya kapatmaları lazım ya. Ya defineci arkadaşlar lütfen kazdığınız yerleri kapatın geri. Biri düşse Allah korusun içine. Kazacağınız yer şuradan gireceksin. Şuraya, şu tarafa geçeceksin. Niye oraya kazıyorsun ki? Aa şunun altı o da. <coughs> Oraya bir ağaç maaş mı atsak acaba?
Ağaç açsak daha bir fayda eder mi?
Bak buraya da açamadılar. Arkası da.
Buranı.
He.
Şunu açayım o zaman ya.
Bak aç abi.
Tamam.
Şu an atın. Tamam. Geldi mi birbirine?
Ha, tamam.
Hadi bismillah. Çubuğun dediğini yapacağım. Şöyle çekeyim. Dön diyor. Dur yavaş daha abi, hareketine bakacağım burada. Bak. Gel. Bak, bak yaptı. Girdin diyor. Yürü bakayım. Abim yıllardan beri takipçimiz. Adıyaman'dan geldi, Allah razı olsun. Geçen hafta da nar gönderdi. <laughs> Maşallah bitiremedik. Konuyu zor kaldırdım abi, Allah razı olsun senden. Bak ne yaptı?
Şey yaptı abi.
Girdi değil mi bak?
Aynen.
Heh. Abi düşme ha.
Bak döndü. Sen buranın benim videomu izledin miydi abi?
Ya izle.
Burayı.
Aynen.
Bir de kendin izleyeceksin.
Evet.
Video at diyordun. Ya her videoyu atamayız işte abi. Abi bugünkü tünel atsam olur mu? Atamam. Değil mi?
Yani. Dur abi sen de yapıyorsun.
Şöyle hayvan düşse yazık ya.
Bak bir şey var Erhan abi. Etrafından böyle.
Ha aynen abi. Orada öyle. İnşallah ihale üstümüze kalmaz. Bakıyoruz diye. Biz cihaz deniyoruz. Buraya da yanlış kazıklar. Bak biri de burası işte. Öbür odaya geçti. Sıralı bak. Burada var, şurada var, şurada var. Sıra bura. Abi çok güzel kullanıyor maşallah. Nasıl?
Valla sen abi.
Arada bir hissettiriyor mu?
Nasıl?
Arada bir hissettiriyor mu enerjiyi?
Az bir şey.
Değil mi?
Yani. Bu daha aşağı abi. Yani az.
Sen oradan milli piyango sana
Bak. Mez mezarı al abi. Mezarı al abi.
Dedim, dedim, dedim.
Değdirme çok birbirine abi.
Böyle sana milli piyango vurdu.
Heh. Şimdi kemikleri bulur abi.
Çok çarpıyor abi bu ya.
Ha?
Çok çarpıyor.
İşte ha, beyin yönlendiremiyorsun işte. Zor tutuyorsun değil mi?
Çarpıyor abi.
<laughs> Bak. Hiç yönlendirebiliyor. Düşün bakayım.
Yok.
He? İşte onu kestik abi. Beyin yönlendirmesini kestik. Takır takır açıyorlar mezarda maşallah. Tamam bak çarpıda dur.
Şu an çarpıldı abi.
Evet bak yan tutmana göre.
Bir daha gelmiyor.
Tam üstünde evet.
Tam üstünde.
He siz bakayım. Ya çok yavaş hareket edecek. Hızlı hareket etme. Hızlı hareket etme. Ama öyle mi yatmış adam? Bacak arası. Bacak arasına girdin.
Aynen. Bir ayağı.
Direkt git kafa.
Bacak arası.
O büyük yatan o zaman.
Ne bacağı?
E, gelin buraya, beni yoran, kendini yoran. Düşme ha. <laughs>
Yok abi yok.
Yapamayayım ben yönlendirmesi.
Yok abi maalesef.
He?
Beyin hiç.
Söyle söyle abi.
Yok beyin, beyinle hiçbir alakası yok yani. Beyin kesinlikle şu an yönlendirmiyor.
Ne yapıyor şu an? Evet.
Çubuk şu an kendisi beni yönlendiriyor.
Evet.
Yani gerçekten muhteşem bir şey. Ve bu kadar beklemiyordum.
<laughs> Eyvallah abi, Allah razı olsun. Abi başka firma olsa yani iki yüz bin lira üç yüz bin lira satar.
Aynen.
on kişiye satana kadar bir kişiye satayım der.
Vallahi yani bu bu para helal hoştur yemin ederim. Bu, bu makineye bu para helal hoştur.
Buyur abi.
Daha az bile.
Estağfurullah. Abi kazanıyorum ben.
Benim benim görünüş benim görüşüm azdır yani.
He.
Gerçekten çok azdır.
iki üç bin lira kazanıyorum. Ee, dedim ya üç yüz tane satarsam beş yüz bin lira para kazanacağım. üç yüz tane. Ama öbür radardan yapsak bir tane satsam beş yüz bin liraya kazanacaksın.
Doğrudur abi. Vallahi bu yani yani bu çubukların şu an fiyatı ne kadar tam bilmiyorum ama
Abi on bin beş yüz diyoruz ama yardımcı oluyoruz.
vallahi yani yirmi bin olsa da azdır. Yani yemin ediyorum bak. Yani e, şu an yirmi bin yani gözümde azdır.
Evet evet.
Çünkü yani e, çubuk hakkını veriyor abi.
Abi yapıyor.
Yani beyin şu an hiç şey yapamıyor.
Evet abi sistem.
Şu an beyin sıfır.
He aynen.
Şu an kendisi yani şey yapıyor, beni yönlendiriyor.
Bak. Bak şimdi abi altın alayım mı?
Al abi.
Kapatayım, açayım. Heh, altında. Dur abi neye diyecek? Heh. Abi düşersen TikTok'a atarım ha. <laughs> Tamam. Helal. Bir de yukarı bak abi, şuraya bak gel. Helal. Yoğunluğa gider. Her zaman. Yanında altın olsa bile yoğunluğa gider abi. Devam et abi. Gizli odaya gir. Heh. Tamam. Orada hareketli daha güzel olur bak.
Aynen. Şu an kendisi şey yapıyor zaten.
Bak.
Benimle hiçbir alakası yok çubuğun.
Çok açarsa kararsız kalıyor. Çok açarsa kararsız kalıyor.
Yani şu an
Altın da olabilir diyor, başka malzeme de çıkabilir diyor. Şansına diyor.
he, yani boş değil sonuçta.
Ama şöyle olsaydı bak, şöyle gel.
Şu şekilde.
Şu şekilde olsaydı bak şöyle olacak.
He.
Çıkmayacak şuradan. Net abi.
He tamam abi.
O şekilde olursa.
Bir de bunun diğer e, şeklini tutsak abi.
Buyur abi.
Diğer şeklini tutsak e, şey olan var ya.
Ha çanta sende mi abi?
Aa, Murat abi şey getirebilir misin?
Gel abi düşme.
Ne var burada abi? Bu demiri mi?
Amanın ben gideceğim.
Zaten abi sen bize lazımsın.
Estağfurullah abi.
Şunları sökmemiz lazım değil mi abi Erhan abi?
Abi şöyle çeksene sen bizi.
Ver abi.
Devam etsin abi. Abi döndürme.
Tamam. Şunları söküyordum zaten. Fark ediyor mu hangisine hangisine taksa?
Yok yok fark etmiyor.
Sen yukarıya gel abi.
Bastığım yer dökülüyor ya. Yanlışlıkla açılacak şimdi. Çok sıkmana gerek yok. Şey yazsın yeter abi.
Ya şunları çantaya koyayım.
Baksana abi şu duruşa ya. Al bak.
Vallahi on numara yemin ederim. Boşlukta mı olacak abi?
Suda yüzde yüz ha.
Yüzde yüz.
Şeyde yazmışlar su bulunur diye. Neyde hepsi?
Çek abi.
Sahibinde ne yazmışlar?
Çek abi böyle tam
Suyu tam net buluyorlar. Ücretli bakıyor benim cihazda.
suyu. Suyu.
He. Abi sen şuraya geç, ona girme. O mezara girme.
Burada da mezar var.
Mezar. Sıralı bak.
O zaman ben şu tarafa geçeyim abi.
He.
Şey, kafa karıştırma.
He. Hiç açmak istemiyorum ya. Çok karıştırıyorlar abi açınca.
Bu
Canım sıkılıyor. Gemiklerin arasını elden daldırıyor bir şey var mı diye. Atamadım o videoyu. Yanlışlıkla sildim. otuz üç dakika. Bir odaya girerken neler yapılıyor? Hepsini çektim abi. De bir kazık yedik yani.
Ne sandı bu ne?
Şekilde giriyor işe.
Acaba şeyden mi geçiyor o?
Heh. Yürüyüş yavaş yavaş abi şekile gir. Yürürsen şekile girer.
He, şekle mi girip?
Hı hı. Aynen indirip yaptığın zaman. Ne yap döndü. Evet. Evet hadi bakayım. Bak kaçırdı, öbür odayı kaçırdı. Gizli odayı kaçırıyor bak. Dur. Orada çatlak varmış.
Burada biraz önce etrafında tutuyordu da.
He, çatlak varmış orada bak. Şekile girdi. Dur öbür odaya girecek o. Bak sızıntıdan girdi. O sızıntıyı yakaladı, oradan girdi bak öbür odaya abi. Gizli oda.
Doğrudur abi.
Döner yukarı döner. Aşağı mı döndü orada?
Aşağı geldi.
Tamam. Ha üst taraf gerçi. Giremedin yok öbür odaya yine giremedin. Çatlaktan hızlı geçtin.
Hızlı mı geçti? Şu an duvar şurası mı oluyor abi?
He hızlı geçtin.
Sen bir tut Erhan abi istersen.
Şura.
Bu bende ne böyle ağır çalışıyor?
Al abi. Bak. İşte abi zamanla hızlanır. Bak bismillahirrahmanirrahim.
Bana çarptı. Gel abi elime bak.
Boşlukta mı?
He. Şekilde direkt kaldır. Bak. Sedir. Elime graf girdi. Uykusuzum ya abi.
İşin zor abim ya.
Bak. Senin kaçırdığın yere bak ha. Bak. Girdi odaya. O da hızlı yürüdüm. Bak buraya atlarlardı. Gördün değil mi abi?
He.
Ha bak. Ha. Şş. Abi. Bak. Çıktım.
Allah Allah.
Bak. İmkanı var mı elimi döndürmem?
Yok.
Bak.
Maalesef.
Bak abi.
Onu bir malzemede tutsan Erhan abi. Aynı tepki verir mi?
İlk baştan yoluna gider abi bak. Gizli odanın malzemesi. Sen de bulduğun yer var ya abi.
Evet.
Ora.
O, o kadar bende şey olmadı o acaba.
El, elimi kendi dönder ya.
Yo belli oluyor zaten, videoda çıkıyor abi.
Bak kendi ağırlık yap. Balans ayarı yapamıyorum. Şuraymış bak. Şey vardı.
Abim makine on numara abim ya.
E, Dedektif Gadget vardı ya abi bak. Dedektif Gadget havalanıyor ya. Elimle sallıyorum bu sefer. Bak.
Allah nazardan korusun abi, on numara.
Abi istemiyorum.
Vallahi on numara.
Allah'a cevabını veremem. Mülk istemiyorum. İlim istiyorum. Alın dünyalar sizin olsun. Çok yer var. Açmıyorum.
Doğrudur abi.
İlim lazım. Cennete en son girecek peygamber kim? Hazreti Süleyman.
Evet.
O kadar hazinenin, cimrilerin hesabını zor ödeyecek. Ya? Mülkü aldın diye sevinme.
İstersen şey yap abi. Kapatabilirsin.
Tamam.
Biz gidebiliriz. Şöyle.
Nasıl abi cihaz?
Abi mükemmel, yemin ederim yani anlatmakla bitmez.
Gerçekten kalpten söylüyorsun değil mi abi?
Yok, anlatmakla bitmez. Gerçekten hakkını vermişsin abi.
Estağfurullah.
Allah senden de razı olsun.
Abi üç yüz milyar desem bak çok para kazanırım.
Emeği geçen herkesten razı olsun. Aynen. Yani dediğim gibi yani bunun e, maliyeti e, on bin lira diyorsun.
İçi dolu bir sistem.
Vallahi ben gözümde yirmi bin olsa da hiçbir şey. Çünkü gerçekten hakkını veriyor.
Evet, Allah razı olsun abi.
Yani e, zihinsel olarak şey yapıyorum, yönlendirmeye çalışıyorum, ne yapıyorum olmuyor.
Evet.
Sürekli kendi dediğini yapıyor.
Evet. İşte onu başardık işte abi şükür.
Aynen abim. Elinize sağlık. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun abim.
Allah razı olsun abim.
İnşallah biz de bundan sonra bir emeğini, bir ekmeğini yeriz abi.
İnşallah. Abi faydalanın. Rabbim ne diyor? Mülkü istediğime, ilmi isteyene verin diyor.
Aynen.
Gedek abi bura ter...
İnşallah bize de nasip olur abi.
İhale bize kalmasın, yürü gedek. <laughs> Ha ihale kalırsa şimdi.
Abi orayı çok kötü yapmışlar ya.
He ya oraya ne yapabilirdik ya?
Bunu biri gelse gördün mü? Gel oraya bir bak ne kadar gördüm derin. Buraya gitmiş ya.
Buraya. Burayı nasıl kapatırlar ya arkadaşlar ya. Yazık günah, hayvan düşse. İşte o zaman da şey yapıyorsunuz.
İşi de bulmamışlar. Bulmuşlar mı?
Abi yürü gerek de ihale kalmasın bize. De çam ağacı bulsam kapatırdım üstünü ya. <coughs> Dur oraya şey yaptırayım ben ya. Demirden bir kapak yaptırayım da oraya.
Ha şuraya mı?
İkiye iki he ya, hayvan düşmesin ya.
Burası çok sıkıntılı abi ya.
Milletin yaptığı şeyi.
Vallahi. Yani onu o şekilde bırakmamalar lazım.
Abi aynen ya.
Sıkıntılı bir yer.
Biri kocarak gelse, gece yürüyüşe gitse. Allah korusun ya.
Hayvan gibi.
Ona ben bir şeyler yaptırmam lazım. Kim kazıksa, beni tanıyorsa ayıp. Öyle bırakılmaz.
Onu yer abi.
Kapatacaksın geri.
Yere.
Neyse hayırlı günler abiler arkadaşlar. Teşekkürler.
Ekmeğini yeriz inşallah abim ya.
Abi seni atacağım.
İnşallah ya.
<laughs> Tamam.
Tamam abi.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun abi.
Hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun abim.
Sağ ol abi senden.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun abi.
Eyvallah.
Gerçekten hakkını vermişler.
O Adıyaman'da bulanlar ne, ne buldular abi?
Ta Adıyaman Kahta'dan geliyoruz abi.
<laughs> Ne buldular onlar?
<laughs> Onlar şey buldu abi. E, altı metre evin içinde lahit buldular.
Heh. Benim cihazı değil mi?
Aynen. İlk cihazınız.
He.
Yani adamlar ekmeğini bayağı yediler.
Yediler.
Sadece orası değil, en az yüz yer daha açtılar.
Bana şey tik tik yüz yer açtılar.
Onu bile yani şu an yüz yer belki daha fazladır.
Oo maşallah.
Ben azını söylüyorum.
Ha?
Adamlar hala da yemeğe gidiyorlar yani.
Oo.
Hala da yiyorlar.
Yani
Dünyalık isteyene dünyalık, dilediğim kadar, ahiretlik isteyene ahiretlik veririm diyor Rabbim.
aynen.
Her, her ikisini isteyene de her ikisini veririm diyor.
Evet.
Yani dünyadan tat alırsan ahirette alamazsın.
Doğru doğru.
Kardeşimi götürdüm birine defini. Videoda var. Abi diyor sen diyor Maraş'ı satın alırsın diyor. Kafayı yemiş. Herkese yer satmış. Kendi kafasına.
Allah Allah.
Abim diyor hazineleri bulmaya başladığı zaman takır takır buldum biliyor musun abi?
Evet. Burada.
He vardı da adamlar karı kız ayağı varmış.
He. Bu öyle zaten o, o paradan bir şey anlaşılmaz abi ya.
Ben inşallah şey yapmam dedim. He. Orada zaten bozdum. Hadi gidelim dedim. Ne drone'dan bahsediyorsunuz dedim ya.
He. Zaten onu iyi şeyle düşünmezsen abi boştur. Allah da yani Rabbim de nasip etmez.
Tabi tabi abi aynen öyle.
Onu bulduğun zaman onun zekatını vermediysen yine boş.
Kapatıyorum. Abi Kur'an'a göre yaşamamız lazım. Yaşayamıyoruz.
Aynen.
Nefsimize ağır geliyor. Allah'ım onu kötü nefsimizden, cin nefsimizden korusun.
Abi herkes nefsine yenik düştüğü için
Cinler bizi işte abi. Ya ruh yönetecek ya cin yönetecek yani ifrit.
evet, İnsanoğlu da nefsine çok düşkün abi ya.
Azanlara diyor Allah'ım bir şeytanı gönderirim, ifrit gönderirim diyor.
Nefsine yenik düşüyor.
Arkadaş ederim bununla diyor. Dünyaya dalanlara.
Evet abi.
Tamam defineciyim. Çok geri bulayım açmayayım. İstemiyorum. Hazır değilim. Nefsime hazır değilim daha.
Abi zaten herkes de siz akıllısınız zaten.
Nefsime hazır olduğum zaman Allah için. Ahiret için inşallah. Dün de burada yarışıyorlardı. <laughs>